Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine yeleklerde kullanabileceğimiz bir örgü modeli, yapımı da kolay. Örneğimiz Alize Angora Gold iple çalıştım. 3 numara şiş ile ördüm. İpimin renk numarası 114 numara. Örneğimizin katları ise bir örneğimiz şu şekilde 21 ve katlarından oluşmakta. İki yanlarda yarım örnek olarak çalıştım. Normal 21 ve katları şeklinde örneğimizin hesaplayabilirsiniz ilmek sayılarını. Lastik olarak yıldızlı haraşo lastiği kullandım. Ön lastiği yine sizler istediğiniz herhangi bir lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi iki tane şu şekilde iki örneğin ama ortada tam, yanlarda yarım şeklinde toplamda iki örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Lastik istemeyen bir örnek, hemen ilmeğimizi atarak örneğin yapımına geçebiliriz. Burada da orta kalınlıkta bir ip ile örneğimizin yapımını göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmek şeklinde. 6 tane ters ilmek örüyorum. 2 3 4 5 6. 6 tane ters ilmek örüyorum. Burada 3 tane ilmeğimi hafif esnetiyorum. Ve 3 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde toplayarak kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki 3 ilmeği sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 12 tane ters ilmek örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde keserek topluyorum.
İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeği aynı anda toplayarak kesiyorum. 1 2 3 4 5 6. Örneğimize devam etseydik yine burayı da 12 tane ters ilmek örerek devam edecektik. Şimdi yarım örnek yapacağımız için 6 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane de düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geçiyorum. Örneğimizin arkası bir tek şu düzlerin arasında ördüğümüz ters ilmekleri arada düz ilmek şeklinde yapıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters ilmek olarak örüyoruz. İlk sıramızı örerek devam edelim. Daha sonraki sıralarımızı ön sırayı yaparak devam edeceğiz. Örneği ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ters ilmek yaptım. Ön sıramızda ters ilmeğimizi arkadan düz ilmek olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane ters ilmek, bir tane de kenar ilmeği yaparak arka sıramı tamamlamış oldum. Tekrar ön sıraya geliyorum.
İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4. İlk sıramızda 6 tane ilmek olarak örmüştük. Ters ilmek olarak. Şimdi 4 tane ters ilmek örüyorum. Burada düz ilmeğimi 2 tane ters ilmeğimle yine sağa doğru üçünü toplayarak kesiyorum. 4 tane ters ilmek, 3 ilmeğimi kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeği aynı anda toplayarak kesiyorum. Buradaki ters ilmeklerimden keserek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ters ilmek örüyorum. Burada 2 tane ters ilmeğim kalıyor. Burada da düz ilmeğim kalıyor. Yine sağa doğru 3 ilmeğimi düz ilmek şeklinde keserek topluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4. Devam etseydik yine 8 tane ters ilmek yaptıktan sonra aradaki yapraklı kısmı yapacaktık. Yarım örnek olduğu için 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu aralardaki düz ilmeklerimi birer tane düz ilmek şeklinde, diğer ilmeklerimi ters ilmek şeklinde sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Düz ilmeğimi yanındaki iki ters ilmekle birlikte sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum.
1 2 2 tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Pardon, 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1 2 2 tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. 1 2 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeğimi aynı anda keserek topluyorum. 1 2 3 4 4 tane ters ilmek örüyorum. Yine buradaki düz ilmeğimle yanındaki iki ters ilmeği sağa doğru düz ilmek şeklinde keserek topluyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeği aynı anda topluyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Devam etseydik 4 ters ilmek yaparak yapraklı kısmını yapacaktık. Şimdi yarım örnek olduğu için 2 ters ilmek yapıyorum. Ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi buralarda düz ilmeklerimi yapıyorum. Diğer ilmeklerimi ters ilmek şeklinde örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane ters ilmeğim kaldı. Düz ilmeğimle birlikte üçünü aynı anda sağa doğru düz ilmek şeklinde toplayarak kesiyorum. 1 2 3 3 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1 2 3 3 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3 3 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1 2 3 3 tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeği aynı anda toplayarak kesiyorum. Burada da yine düz ilmeğimle 3 ilmeği Sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ilmeklerimizi ikişer ikişer keserek kaydırarak ilmeklerimizi tamamlamış olduk. Burada kestiğimiz ilmekleri ise buradaki yapraklı kısımlardan arttırarak ilmek sayımızı dengelemiş olduk. 3 ilmeğimizi sağa doğru kestik. 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru 3 ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Kenar ilmeğimi yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Böylelikle ilk örneğimi tamamlamış oldum. Görmüş olduğunuz gibi birinci dilimizi bitirdik. Şimdi ikinci örneğimize geçeceğiz. Buradaki ters ilmeklerimiz bitene kadar ve burada 1, 2, 3, 4 tane ajurumuz olana kadar arttırmamızı ve kesmemizi yapıyoruz. Bu işlemimizi tamamladığımızda ilk örneğimizi bitirdik. Şimdi ikinci örneğimize geçeceğiz. Hemen ilk sıramızda hatırlayarak örneğimizi tamamlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk sıramızı tekrarlamış oluyoruz. 6 tane ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek 3 ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 12 tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek ikinci örneğimin kurulumunu da yapmış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı, güzel günlerde kalınız.